Selamlar hepinize arkadaşlar. Bugün evi tanıtım videosunu tan göstereceğim. Evi tanıtacağım. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet, başlayalım. Arkadaşlar bakın, burası masamız. Burası da böyle yataklarımız. Evet. Göstermeyeceğim. Burası banyo.
Aksi takdirde harcayacağım ben size tekrar. Tamam. Mevcut takım yaptım
Burası da mutfak arkadaşlar. Bakın balkon. Doğal gazımız.
Şimdi zaten altı yüz kat kumaşı Giderken öldürmeyin beni ya.
Ayşe durdur hele.
Kapı açık oldu.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Burası da bizim Burası da bizim koltuk, koltuklarımız. Yemek yedim. Bu da bizim televizyon. Vantilatörüm. Radyo. Arkadaşlar. Ev, ev böyle.
Nerede? Beni lütfen öldürmeyin ha. Bak lütfen öldürmeyin ha. Adam gibi
Burası da tuvalet. Tuvaleti göstermeyeceğim.
Bak
Dur. Evet arkadaşlar, video ev tanıtım videosu böyleydi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.